Bugün burada toplanmamızın amacı LGS'de Türkiye Birincisinin Burdur Bahçeşehir Koleji'nden çıkarmanın gururunu yaşadığımız için buradayız. Sevgili öğrencimiz Irmak Göker bize büyük bir mutluluk yaşattı. Kendisini tebrik ediyorum. Sevgili ailemizi tebrik ediyoruz. Bu süreçte hem öğrencimizin hem bizlerin yanında oldu. Yöneticilerimizi ve sevgili öğretmenlerimizi de buradan tebrik ediyorum. Başarı bir gelenek haline geldi. Geçmiş yıllarda da Türkiye birincilikleri çıkartmıştık. Bu geleneğin devam etmesi, hem bireysel hem kitlesel başarının gelmesi eğitimde devamlılık açısından son derece önemlidir. Ben huzurunuzda bir kez daha teşekkür ediyorum. Sözü şampiyonumuza bırakıyorum. Evet Irmak'cığım, bu süreç nasıl başladı, bu şampiyonluk nasıl geldi? Bilgilendirirsen kısa bir şekilde memnun oluruz.
Bu süreç ilk önce benim ailemin beni desteklemesiyle başladı. Bana çok destek oldular ve yapabileceğime gerçekten inandılar. Çok fazla desteklediler beni. Her zaman arkamda durdular. Canım sıkkın olsa da, mutlu olsam da. Her zaman destek oldular. Bunu yapabileceğime beni inandıran ilk etap ailem oldu. Aileme buradan ilk önce çok teşekkür ediyorum. Ondan sonra öğretmenlerim bana çok destek oldular. Bir derdim olsalar beni dinlediler, yardımcı oldular. Derslerde de iletişimimiz çok güzeldi. Ve çalıştım. Gerektiği kadar çalıştım. Belirli bir düzenimi oturttum. O düzenle de devam ettim. Düzenimi aksatmamaya çalıştım. Belirli bir sayıda kendime belirledim ve o sayıyla çok fazla devam ettim. Çok fazla çalışmadım. Kararında ve özünde çalıştım. Bu süreçte de hep bana destek oldukları için öğretmenlerime, aileme çok teşekkür ederim.
Demiyorum. Sadece gurur duyuyorum, gururlanıyorum. Öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Çünkü biz hep bir aileydik. Buradan tek tek isim veremeyeceğim, bir aile olarak hepimiz, bu hepimizin başarısı. Kızımla gurur duyuyorum.
Yani ben de tabii kızımla her zaman gurur duyuyoruz. En güzeli zaten ben onun babasıyım diyebilmek. Yani bizi gururlandırdı. Doğduğu günden beri de her türlü gururlandırıyor. Tabii aynı zamanda müzisyen kendisi. Daha doğrusu kardeşi de aynı şekilde. Her türlü bizi gururlandırıyorlar. Onlara ve öğretmenlerimize özellikle onlar, çünkü onu hamurunu işleyen öğretmenleri. Herkese teşekkür ederiz. İnşallah diğer kardeşim de o şekilde devam edecek.
Evet, şimdi de.
Bir gurur ifade ediyor benim için. Gurur hissediyorum. Sonra da ablamı bu hale getiren öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum.